Valkaneş dolayın Afgan cengin veteranların birliği çoktan koydu niyetine açma Afgan cengin askercilerine anmak taşını Çeşmeköyünde. Nişanadı birliğin başı Georgiy Pavlioglu. Dokuz ayın içinde uydu açma iki anmak taşını Valkaneş dolayında Afgan cengin askercilerine. Nişanadı o. Onların sayısına girer Çeşmeköyün monumenti de.
Bizde e, açıldı bir gün Çeşmeköy köyünde bu памятник. В основной <clears throat> parayı topladılar kendileri Afganistan. Var kendi kafadarları. E, yok nicä söyleyeyim. Bugünkü günde ben çok e, mulțumit olayım bu insanlara, kim hani geldiler buraya. Bizimle bir gün açma bu памятниği. Sağlık hepsine. Дай Бог, başka cenk olmasın. Hepsine sağlık.
Moldova Devletin Afgan cengin veteranların birliğin başın ilk yardımcısı, Moldova Devletin İç İşlerin Ministerliğin veteranı Konstantin Boeşteanu kutladı hepsini yortulan Afganistan'dan askerlerin çıkarılmasının başlamasından. O haberledi, ani o ölmüşlerin girginliği yaşar insanların yüreklerinde bugünkü günlerde. Bütün Moldova Devleti'nde koyulu yakın otuz anmak taşları asker cengin pay alanlarına.
Ветераны, которые воевали в Афганистане, они сплоченные, и они дали клятву о том, что все наши братья, которые погибли на поле боя, мы будем увековечивать их, их имя. Поэтому сегодня присутствовали на открытии памятника в селе Чешмекёй. И именно мы показали, что сплоченность Союза ветеранов войны в Афганистане Республики Молдова имеет свое продолжение.
Anmak taşın açılması bu önemli olay köyün yaşamasında, nişanadılar anmak taşın yortulu açılmasının katılanları.
Askerciliğim başladı, если alma baştan ta çekettik ki burada ta Soyuzdu, Feodosiya, Krım. Orada on beş gün, on beş günden sonra bizi aldılar Aşgabat, Türkmeniya. Orada durduk, geçtik neyse, Учебка, öyle adı onun. Sonra уже aldılar bizi Afganistan'a. Orada adı Afganistan'da, orada provinsiyalar, bende Бадахшанская провинция, город Файзабад.
Sinmelik. Hani biz muka çalıştık, şöyle kaçındık. Çok e, oldu demeden e, aramızda hani iş olsun diyeni ne baca tütsüsü olmaya. Yaptık işi, bağırış çığırış şunu başa çıkardık.
Bugünkü güne Valkaneş dolayında yaşar elli altı Afgan cengin veteranı İvan Belikçi sayılır kaybelen Sergey Rudenko öldü cenkte. bin dokuz yüz seksen dokuzuncu yılın küçük ayın on beşinde cenk Afganistan'da başarıldı. O uzandı dokuz yıl bir ay hem de on dokuz gün. Bu vakıdın içinde Afganistan'dan geçti altmış iki binden ziyade askerci. Geçirildi bir bin yüz on üç operatsiya, öldürüldü kırk bir bin iki yüz on altı düşman hem de yirmi binden ziyade silah yok edildi. Bu bir en uzun hem de kahırlı cenk yirminci asırda. Polina Barbova, Sergey Georgiev, Artem Topal, G R T Haberler.